Başla bakalım Mamicobain.
Bir dakika. Yeter lan telif hakkı.
Herkesin bir telif hakkı var.
Pote kaldır şu telifi şundan. <laughs> Şaka. Evet, hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli konuğum.
Peki biz niye YouTuber gibi giriş yapamıyoruz? Şey falan.
Kanka yok, olmuyor. Olmuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yok, o bende yok. Ben direkt kanka şey gibi hani böyle TikTok gibi böyle tuşa bastığın an her şey başlasa işte olmuyor burada.
Biz chill kanka. Merhaba arkadaşlar. Değil mi ya?
Yani keşke öyle olsa ama.
Arkadaşlar TikTok çok hızlı değil mi? Herkes bir şeyler yapıyor. Ben yetişemiyorum kanka TikTok artık.
Kanka ben az önce bir dakikada on beş video falan geçtim.
YouTube öyle mi?
Bugün ne yapıyoruz? Sayın Tuna Şentürk kanalın kurucu üyelerinden.
Ey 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 ey. Bugün. Evet, kanalım Mami'nin...
İlk konuğum. Bir dakika, sen ilk konuğum musun?
Aa. Hayır. Bakalım hemen.
Olabilirsin bu arada.
Kontrol edelim ya.
Yine yoksun. İlk
Oo, yıllar sonra almışsın beni, TikTok masası çekmişiz. TikTok masası neydi lan?
TikTok masası ben alıp TikTokçuları darlıyordum.
Oha, bir on bir ay önce. Ya Mami bir şeyden de para kazanma kanka ya. Yine aldı üç lira kazandı bir reklamdan şu an. Yeter.
üç lira mı?
Yok şaka, on kuruş falan kazanıyoruz bir tanesinden ya.
Oha, izlenme başı on kuruş mu? İyiymiş ha. Neyse, bugün ne yapıyoruz onu söylesen.
Bugün hep yok itirafınızı okuyoruz, yok şunu yapıyoruz. Darlandık, artık darlama sırası bizde.
Evet, arayacağım, taciz edeceğim.
Arayacağız.
Herkesi arayacağım, taciz edeceğim.
Sizi arayacağız arkadaşlar.
Ya ben öncelikle numarasını vermeye cesaret eden bir dangalak gösteriyorum. Tam bir dangalak kendisi.
Oo. Ara.
Gizliden mi arayayım?
Gizden ara. Orada insanlara soru mu soralım, ne yapalım?
Kanka evet, arayıp bir şey dememiz lazım.
Bizi anlarlar herhalde bizim aradığımızı değil mi?
Kanka bu ya bu anlamazsa yazıklar olsun zaten.
Ara.
Bir dakika, birazdan kim olduğunu öğreneceksiniz. Ne diyeceğiz?
Aradığınız kişi gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Değil mi? Videonun yarısı böyle.
Aradığınız kişi gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Efendim?
Numaranı vermeye cesaret etmişsin.
Evet.
Biz de seni taciz etmeye aradık.
Ee, videoda mısın şu an?
Evet.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu arada videoda numaran gözüktü.
Kanka yanlışlıkla gösterdim.
Videoda... Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Hiç sorun şey, kızıl saçlı kızlar mı yazıyor yoksa sarışınlar mı?
İkisi de.
O da fark etmez.
<laughs> Abi anlat.
Neyi anlatayım abim?
Abi niye böyle olduk?
Nasıl böyle?
Bize ne oldu? Ekibe ne oldu ya?
Ekibe ne oldu? Şu an insanlar bunu merak ediyor.
Ekip ne oldu? Ya şimdi arkadaşlar insanlar ayrılabilir. Ben küstüm yani ekiple.
Oo.
Kanka, kanka şu an buraya Billie Eilish'in şarkılarıyla böyle sad edit yapılacak, biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar insanlar ayrılabilir.
Oldu oğlum.
Ekibe bir şey olmaz.
<laughs> Ekibe bir şey olmadı.
Sadece konuşmuyoruz. Sadece konuşmuyoruz.
Son buluşma dokuz ay önce.
Ayıplar yapıldı.
Ayıplar yapıldı.
Oo.
Tuna da İstanbul'a taşındı.
Ayıp mı bu?
Bu ayıp değil.
Ayıp oğlum, bıraktın gittin.
Bu ayıp değil. Ha, tamam değilmiş.
Nasıl değil oğlum? Dördümüzü bıraktık. Oğlum destek çıksana bana.
Vallahi ben öyle diyorum yani.
Abi ne oldu peki? Sen asıl olayı söyle. Neden böyle olduk?
Ya moraller bozuk.
<laughs> Son yazdığım kız mesajıma bakmadı.
Yani.
Neyse öyle işte.
Neyse şey Eren Özdursun'un kütüphane vlogunu izlemeyi unutmayın.
Evet evet.
<laughs> Malum Y K S'ye tekrar hazırlanılıyor.
Ay, aynen öyle.
<laughs> Öpüyorum, bay bay.
Eren bir dakika.
Hadi bay bay.
Sen Eren Eren sen üniversiteye ne yaptın?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben tekrar gireceğim ya.
Değil mi? Öyle bir duyumlar aldım ben de.
Aynen aynen.
Aa.
Sarmadı çok.
Sarmadı ikinci üniversite yeni.
Aynen aynen öyle.
Tamam hayırlısı, öpüyorum seni.
Nişantaşı'nda görüşürüz.
Oo.
Oo.
Nişantaşı University.
Hadi öpüyorum sizi.
Bye.
Bye Z.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekibin neden ayrıldığı sorusuna net bir cevap hiç kimseden gelmiyor.
Kanka ben
Ya bunun ne zaman açıklarız acaba ya? Bu bir sır olarak kalacak sanırım.
abi şimdi evet birisi çok ısrarla onu aramamı söylemiş.
Niye, niye çalmıyor?
Çalmıyor. Oğlum bende mi sıkıntı var lan?
Oh.
Alo.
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 Merhaba.
Merhaba.
Kimsiniz? Numaranız kayıtlı değil.
Siz de kayıtlı değilsiniz.
Neden aradınız beni?
Ben numaranızı bir siteden aldım da.
Hangi siteden?
Ee, şey kaslı, yakışıklı erkek arıyormuşsunuz. Öyle yazmışsınız Tinder'a.
Pardon, ben öyle bir şey yapmadım ki.
Hayır ama Tinder hesabın var. Senin adın Yağmur değil mi?
Evet ama gülüyorsunuz şu an. Yani neden?
Ama arıyormuşsun, ne yapayım? Biz iki kişiyiz.
Sen falan mısın?
Hayır abi, dümdüz tanışmak için aradım ben. Bak yazmışsın ki iki kişilik kaslı yakışıklı erkek grubu var mı?
Ha, o doğru ya.
Ya arıyor mu hala? Buldun mu yoksa?
Aha.
Ha.
Arıyorum ben. Adresinizi atın hemen geleyim.
Ücreti var mı?
Hayır canım.
Allah Allah. Tamam biz seni ararız sonra buluşmak için.
Tamam oldu. Yakışıklı mısınız?
Çok çok.
O zaman, o zaman olur.
Tamam tam kend...
Kaç yaşındaydınız?
Ha, e, ben yirmi yedi.
on yedi.
O, şey, öteki de on yedi. Biraz küçük ama
Ya reşit değil ama ya. Neyse sıkıntı olmaz herhalde.
sen annelik yaparsın ona.
Yaparım canım. Kucağımda bile uyuturum.
Tamam ben WhatsApp'tan atacağım sana şimdi gerçek numaramdan. Adres. Hangi şehirdeydin bu arada?
Ee, Ankara'dayım ben.
Ha, Ankara. Tam tam çok iyi çok iyi. Biz de zaten birazdan geleceğiz oraya. Eskişehir'deyiz.
Tamam.
Tamam şey Kızılay'da buluşuruz.
Olur tamam.
Tam kendine çok iyi bak, hazırlan.
Siz de çok iyi bakın. Haberleşiriz, görüşürüz.
Bay bay.
Nereden buldun bunu sen ya? Bu kim kanka? Aa. Bir de doğruluyor.
Kanka bir şey diyeceğim, acaba <laughs> numarası falan mı yazdılar?
Şş, galiba öyle lan.
Bilmiyorum, olabilir yani bu kadar kolay ikna olması.
Çünkü hem bizim aradığımızı anlamadı ve bu bence öyle.
Kanka yok oğlum, sesimizden tanır her türlü.
Neyse başka ara.
Kanka bunu e, ben ararken mavi dinletmek istiyorum. Arkadaşlar yazmış ki abi ben de mavi seviyorum, ara. Arayalım ama maviyle. Ya bir şey diyeceğim, sadece mavi çalsın.
Tamam.
Alo.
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 Mavi seviyormuşsun. <laughs> <laughs> Merhaba.
Merhaba. Abi çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Çok rica ederim. Mavi seviyorsun diye aradık.
Evet seviyorum.
Peki mavi mi mami mi?
Sen abi.
Mavi mavi.
Ben mi?
Hayır abi Mami.
Ha.
Hayır mavi lan, mavi mavi. <laughs>
Mavi mi mavi mi?
Hayır abi sen daha iyisin.
Yok. Ee, neyse o zaman Mavi'nin en sevdiğin şarkısını alabilir miyiz senden?
Büyük ihtimal gözlerindeki ay.
Klasik.
Gözlerindeki...
Tamam. Var mı video demek istediğim bir şey?
Hayır abi şu an videoda mıyız?
Evet.
Evet, ifşa oldun.
Evet. Numaranı da gösterdim şu an.
Ee, şey o zaman kanala abone olsunlar.
Evet ya. Sonunda ya.
Teşekkür ederim aradığın için abi.
Öpüyorum, kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Görüşürüz sen de.
Hadi bay bay.
Kanka galiba bizim sesimiz benziyor seninle. Kıza dedim ki ma- mavi mi mami mi dedim, sen diyor.
Evet şey şey sandım.
<laughs> Benim başka kişi olduğumu ayıkamadı.
Kanka düşünsene şey böyle, kız beni o kadar egoist sandı ki böyle kendimden mami diye bahsediyorum. Mavi mi mami mi? Kanka ben buna şey demek istiyorum. Hırsızlıktan böyle işte dava muhabbetine. İsmi Emir Cobain. Hırsızlıktan dava muhabbetine böyle. En son diyecek ben ne hırsızlığı yapmışım?
Ama bak nickname'inden...
Nickname çalmışsın.
Aa evet.
Anladın mı?
Ara ara. Arıyoruz. Alo.
Alo.
Ben İstanbul Bürosu'ndan arıyorum. Alo.
İstanbul burası mı?
İstanbul Bürosu aynen. Adınıza hırsızlıktan dava açılmış.
Hmm.
Nickname hırsızlığından.
Nickname.
Aynen, nickimi çalmışsın.
Mami? Mami Bey?
Merhabalar Emir Cobain.
<laughs> Merhabalar Mami Bey. Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı da nickname'inizi bir değiştirirseniz davayı ben de geri çekeceğim.
<laughs> Olmaz öyle ya. Çok sevdik bunu. Ne yapacağız?
Evet abi, ben sizi Tunawrld Bey'e aktarıyorum.
Alo merhabalar.
O gerekli işlemleri yapacak.
Merhabalar Tuna Bey. Nasılsınız?
Ee, iyiyim. Öncelikle burada bir hırsızlık söz konusu galiba. Mamicobain'in nickname'i çalınmış.
Evet, benim sekiz saniyede düşünüp bulduğum nickname'i herif almış.
Bu sebebi peki çok düşündünüz mü?
Neyi çok düşündük mü?
Bu hani nasıl böyle bir kandırabilirim diye düşündünüz mü?
Ha, ya düşündük ama on saniye falan.
Aklınıza bu mu geldi şimdi?
Aynen, ben ben iki saniyede arayıp böyle yapak dedim, böyle oldu sonra.
Ben de senin şu önceki videonu izliyordum.
Ni bir şey diyeceğim.
Acaba nasıl bir bahaneyle arayacak diye.
<laughs> Ya ben şey diyordum, kaslı erkek arıyormuşsunuz tarzı.
Ha.
Önceki önceki bahanen daha iyiydi ya.
İşte bir önceki sefer ne diyordum ki?
<laughs> Bir erkek sana yürüyordu.
Bir şey diyeceğim.
Ha ha doğru doğru. Şey, kaslı erkek arıyorduk.
Sevgilisi sevgilisini aldatıyordu falan.
Yo var var, yine var onlardan.
Sen niye soru cevap yapmıyorsun ya?
Bu arada so- Mami'yi sorguya çekmeye başladım.
Sen niye soru cevap yapmıyorsun ya?
Evet.
Evet hocam, bütün yorumların iç sesi kanka.
Evet, Mami'yi yönlendir kanka. Ne yapsın bu çocuk?
Evet.
Şu anı bekledim sırf sana bunları söylemek için.
Evet abi, şu an beni zorbala de ki ulan şerefsiz herif niye video çekmiyorsun?
<laughs> Mami Bey peki bir isteğimiz olabilir mi sizden?
Tabii ki, tabii ki.
Oo.
Bir G S yaparsanız çok makbule geçer biliyor musunuz? İsmi o zaman değiştirebilirim.
Arkadaşlar kamera kaydımız kapandı ama devam.
Tamam, ben şu an bana bir nickini söylesene tam.
Emir ama iyi yerine bir koy Cobain.
Hı hı.
Videolarını aşırı seviyorum bu arada, takip
Vay. Bir şey
Teşekkür ettik.
edersen çok mutlu olurum.
diyeceğim.
Yakışıklısın ha.
Evet kızlar.
Kızlar.
Kızlar Emir Cobain.
Kızlar takip edin ama önce bizi takip edin siz sonra.
Aynen.
Küçük bir teknik aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Minik bir kamera şarj bitim sıkıntısı ama çözdük.
Her şey okey şu anda. Şu anda son ismimizi arayalım.
Son kişimiz.
Ben buradan bir tane seçmiştim. Abi beni ara, çiçekli elbise giyeceğim söz.
Ha, ara.
Kanka bu numara fake. Yani iş.
E oğlum fake, on iki tane hane var orada. Fake o.
Dur bir dakika göreceğiz. seksen yedi seksen dört. Oğlum bu numaranın gerçek olma ihtimali var mı?
Söyle.
O numaranın tipe bak.
Bir şey diyeyim olabilir ama ara.
Aradığınız kişi gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Aa.
Arayamam, üzgünüm.
Bu numara varmış bu arada.
Evet varmış, ben şaşırdım. Ayak bekliyorum yazmış.
Ayak bekliyorsun. Bakıyoruz, arıyoruz seni.
sıfır beş kırk dört.
Arıyorum. Bakalım kim ayak bekliyormuş.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları
Oğlum aa!
Asla aramazsın ama neyse.
Tamam.
Ara sıfır beş yüz. Bir şok olsun da göreyim ben onu.
gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Abi son bir kere daha deneyeceğim.
Bak son.
Arkadaşımın numarası, doğum günü yaklaşıyor. Rica etsem arar mısın?
Doğum günü kutlayalım evet.
Tamam, söylüyorum.
Söyle.
Alo.
Alo.
E, merhaba.
Doğum günün yaklaşıyormuş.
Evet.
İyi ki
Adın ne? Bir dakika dur dur adını söyle bir ilk.
Buket.
İyi ki doğdun Buket. İyi ki doğdun Buket. Kaç yaşına girdin? Gireceksin.
On sekiz.
on sekiz.
on sekiz.
Vay. Büyük takipçilerin de varmış Mami, tebrik ederim.
On. Ne yapıyorsun?
Yani iyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Video çekiyoruz. Arkadaşlarının otuz sekiz tane ısrarı üstüne doğum gününü kutlamak için aradık.
Evet ya.
Hayır, ciddi olamazsın bu arada.
Ciddi.
Vallahi bayağı yazmışlar numaranı senin. Bir on kişi falan.
Onlar beni o kadar sevmiyor normalde ama.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Senin de doğum günün on beş Aralık'tı, sen de iyi ki doğdun.
Rica ederim.
Vay.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biliyor.
Ben biraz...
Yazdım ama görmedin doğal olarak.
Ney? Alamadık tam sesini.
Ben yazdım aslında ama görmedin doğal olarak dedim.
Aa, nasıl görmezsin?
Yazıklar olsun bana. Teşekkür ederim.
Gör artık.
Ama ben yaşlıyım artık.
Sen kaça girdin ki?
Hayır ya.
yirmi.
Yok be, çok da yaşlı değilsin, bir şey olmaz.
Çok da yaşlı değilsin.
Ben de yaşlandım ona bakarsan.
Tamam, tamam, teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Rica ederim, sen de kendine iyi bak.
Bak laf soktu orada. Çok da yaşlı değilsin.
Çok da yaş, yaşlısın ama çok değilsin.
Ama çok da değil. Ya arkadaşlar biz size iyilik yapıyoruz.
Bir şey değil mi? Bence doğum günü değildi bile.
Doğum günüydü ya. Mutlu oldu oğlum kız. O zaman bu kutsal videonun sonuna mı geldik Mamicobain?
Yine yine bir on dokuz ay Tuna ile video yok.
Evet.
on dokuz ay yirmi ay civarı. Askerlik yapacaktım ben.
Ama bir limit belirleyelim. O like'ı geçerse çekelim ya.
Evet.
Arkadaşlar yine kayıt kapanmış. Sıkıntı yok. Böyle kapatırız biz de.
yirmi bin like.
yirmi bin like bekliyoruz. Insta'dan takipleyin bizi.
Burada var.
Bir daha yarın bir gün sizi darlarız. <laughs> yirmi bin like bekliyoruz.